bir, iki, üç, dört. Bir tanesini çıkarttık. üç oldu. Şimdi buraya üç yazacağız. Ne düştü?
Tamam. Diğerine geç.
bir, iki, üç, dört, beş. Bir tanesini çıkarttık. Şimdi bir, iki, üç, dört. dört oldu.
Yaz bakalım. Şu dört bak.
<laughs> Tamam.
Oraya yazmıyoruz ama şuna yazıyoruz.
Tamam.
Aşağıya çizgi, yana çizgi, ortadan küçük çizgi.
Aşağı çizgi, yana çizgi, ortadan bir küçük çizgi.
Evet. Tamam. Diğerine geç.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi iki tanesini çıkardık. bir, iki, üç, dört.
Dört.
dört oldu. Doğru biliyorum. Böyle, sonra böyle, sonra ortadan bir küçük çizgi.
Evet. Alttakini yap.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi bunların üç tanesini çıkarttık. bir, iki, üç, dört, beş, beş.
Evet. Yaz bakalım.
İlk önce böyle çizgi, sonra böyle gölgesi, sonra üstten bir çizgi.